Ben Başak Subaşı, yirmi üç yaşındayım. Doğma büyüme Ankaralıyım. Ankara'da doğdum. Motosiklet tutkum var. Bir altı yedi sene önce birileri deseydi bana, ya sen kasap olacaksın, senin mesleğin bu. Derdim ne saçmalıyorsun, yani imkanı yok böyle bir şeyin. Aslında bir karar değildi, mecburiyetten başladığım bir durumdu. Ama sonrasında bir karara dönüşerek adım adım ilerlemiş olduk. Ben bu işe başladığımda aklımda kasap olmak veya bu meslekte devam etmek gibi bir düşüncem yoktu. Her şey yine motosiklet almak istememle başladı. Bir okul hazırlanma sürecim vardı. Bu süreçte de okula motosikletle gidip gelmek istiyordum. Bu hedefim için de çalışmaya başladım. Mahalle kasabında kasiyer olarak başlamıştım ilk işime. Sonrasında okul süreci ne yazık ki benim için çok da olumlu olmadı ve ben okulu çok az bir puanla kazanamadım. Bu süreçte yılımı da boşa harcamamak adına işe devam etmeye karar verdim. Daha önce vejetaryen olmamla alakalı bir şaşkınlık da vardı açıkçası. Daha önce hiçbir şekilde kurban bayramlarına katılmayan, ete ellemeyen ve et yemeyen biri olarak kasap olmam insanları ister istemez şaşırttı. Çevremden tepkiler almaya başladım. Aile üyeleri ve akrabalardan özellikle. Açıkçası ister istemez işin içinde olduğum için bir değişiklik söz konusu. Şu an et ve süt ürünleri az da olsa tüketiyorum. Yine seçici olduğum ve tüketmediğim, hala tadını bilmediğim birçok ürün var. Ama bir şeylerin içinde artık yumurta tüketebiliyorum, süt tüketebiliyorum. Boş yoğurt yiyemiyorum ama bir şeylerin içinde yine yoğurdu tüketiyorum. Et yine aynı şekilde. Sakatatın hiç tadını bilmiyorum hala. Test etmeyi de düşünmüyorum. İstediğim motoru ya da mobileti diyeyim. İlk başta mobiletle başladım. Küçük bir elli cc'lik scooter'la başladım bu işe. Okulum olmamıştı ama okulun açıklandığı süreç içerisinde motosikletimi alacak param vardı. Ben de bunu büyüterek devam ettirmek istedim. iki yüz elli cc'ye kadar güzel motorlara sahip oldum. Şu anda da hala motosiklet kullanıyorum. Ama dışarıdan evet ben motosiklet sürüyorum ve bu işi motosiklet almak için başladım dediğimde ister istemez tepkiler alıyorum. İşte neden bu kadar tehlikeli bir şey yapıyorsun gibi. Ama seviyorum, özgür olduğumu hissediyorum. Motosiklete bindiğimde dışarıdaki sesleri susturabildiğimi biliyorum ve bu bana açıkçası hayatım için iyi geliyor. Ve iyi gelen şeyleri yapmaya devam edeceğim bu şekilde. Çalışmaya başladığımda belki birazcık da derslerimi de aksattım diyebilirim. Belki okulu bir nevi de o yüzden kazanamadım. Ama şu an e, gelmiş olduğum tutkudan veya vazgeçmiş olduğum şeylerden pişman değilim. İyi ki bir yolu seçmişim. Burada başka amaçlar gördüm, başka hedefler edindim ve kendimi dolu dolu götürdüğümü düşünüyorum. O yüzden pişman değilim ve devam etmeye çalışıyorum en azından kendi çapımda.
E, tabii insanların benden bir beklentisi vardı ama ben artık kasap olacağım dediğimde e, tepkiler almaya başlamıştım. İşte yapabilecek misin, olacak mı, başaracak mısın ya da bizi bırakıyor musun gibi tepkiler almaya başladım. Bir yerden sonra evet kasap olacağımı kabul ettirdim. E, tezgahın arkasına geçtim ve et işlemeye başladım. Ama ne yazık ki bu durum e, devam etmedi. Yeteri kadar öğrenemediğimi fark ettim. Kendimi geliştiremediğimi fark ettim ve yeni arayışlara başladım. E, burayı buldum. Özel kasaptayız şu an. Özel kasabı internetten arayıp bulduğumda Erol Bey'e ulaştım. Erol Bey'le görüşmek istedim. E, kasaplık yaptığımı, bu işte gelişmek istediğimi ve bana destek olabilecek birini aradığımı söyledim.
Erol Çapraz, yıllarca çalıştıktan sonra kendi dükkanımı açma kararı verdim. Ve iki bin on beşte özel kasabı kurdum. Başak bizi telefonla aradı. Ee, kendisini kısaca özetledi. Sesi çok genç geliyordu. Çok dikkatimi çekti. Ee, bu işi öğrenmek istediğini, daha iyi yapmak istediğini ve bizle başlayabileceğini söyledi ve ben de buna gerçekten yürekten inandım. Çünkü o hevesi her şeyden o an için benim için çok kıymetliydi.
Yaklaşık iki bin on sekizden beri ben bıçak tutuyorum. Ama net bıçak tutmam iki bin yirmi ikide başladı. iki bin yirmi ikiden bugüne kadar ben hem sınavlar hem e, müşteriyle iletişimim full devam ediyor. Ama bu seneye geldiğimizde hem e, sosyal medyada içerik üretmeye başladığımda kendime Et Divası diye bir sayfa açtım ve burada bir şeyler üretmeye başladıkça insanların bana ulaşması, işte haber kanallarına çıkıyor olmak, insanların bana bir tepkisi olması ve gelen müşterilerin bana buradaki pozitif algısı daha da artmasıyla tamam dedim, artık ben bu işi bu sene yapmaya başladım ve insanların gerçekten dikkatini çekiyor dediğim bir senedeyim. Başarmaya çalışıyorum. Şu an başardığım bir dönem içerisinde olduğumu düşünüyorum. Umarım devamı gelir. Bence bu algı geçmişten günümüze gelen, e, olmaması gereken bir algı. Çünkü zamanında insanlar üniversite eğitimini tamamlayıp çok iyi yerlere gelebiliyorlardı ki şu anki e, hem gençlerin çoğalması hem de üniversitelerin çoğalmasıyla neredeyse hemen hepimiz üniversite mezunuyuz ve bir belgemiz var. Ama belge de artık tek başına yetmediği bir zamandayız ki meslekler özellikle devamı olmayacak, genç neslin devam ettirmediği birçok meslek var. Ve bence gerçekten çocuk sanayiye verilmeli, okumuyorsa da verilmeli, okuyorsa da verilmeli. Çünkü gerçekten bu işten ekmek kazanabilirler. E, kasabada verilebilir, kuaföre de verilebilir. Biraz yetenek söz konusu. Çocuğun gerçekten bu konuda yeteneği varsa doğru yönlendirmeyle belki günün birinde çok iyi bir yere, çok iyi bir şekilde firma açabilir, işinin kendi patronu olabilir. Her çocuğun içinde böyle durumlar yatıyor. Herkes okuyacak diye bir kanun da yok. Ben üniversite mezunu değilim ama kendimi olabildiğince bir üniversite mezunu kadar bilgi ve donanımla yetiştirmeye çalışıyorum. Hem dil açısından hem kültür açısından elimden geldiğince okumaya, araştırmaya ve öğrenmeye devam ediyorum.
Bence bu algı yanlış ve günümüzde artık yavaş yavaş bu algının değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle, sektörde kadın arttıkça aslında bir nevi kendimi güçlü hissediyorum. Ama bu durum ilerleyen süreçte ne kadar artar ve ne kadar destek görürüz pek emin değilim. Ha, bizim temennimiz tabii ki de bir on sene içerisinde bu durumun gerçekten yetenekli olan ve gerçekten bu işi yapabilecek kabiliyetli arkadaşların sektöre girmesi ve bu sektörün devam etmesi gözünde. Ama e, burası genç bir işletme. Arkadaşları da görürsünüz birazdan. Her yerde bu kadar imkan sağlanmıyor bize açıkçası. Genelde yaşlı, işi bilen e, insanlarla çalışılıyor ki ve eski dönemlerde kadın yok biliyorsunuz. Umarım böyle işletmeler çoğalır. Çoğaldıkça bizim gibi insanların sayısı da çoğalması dileğiyle diyebilirim. Başka da ekleyebileceğim bir şey yok bu konuda. Aslında ben en büyük hayallerimden birini gerçekleştiriyorum. Ee, bu alanda kendimi geliştirip sonrasında kadın elemanlar yetiştirmek istiyordum ki şu an bunu deneyimleyebileceğim bir alan açılmaya başladı benim için. Ee, işe yeni iki hanımefendi daha katıldılar ve şu an işi öğrenme aşamasındalar.
İsmim Gül.
Ee, Ben Rahime. Yeni başladım. Sıfır tecrübe. İlerliyoruz. Şu anlık sıkıntı yok.
Daha detaylı işleri görüp öğrenmek, daha e, tecrübe edinebilmek için Başak Hanım'la yol alıyoruz şu an. Devam edeceğiz inşallah. Bakalım bir şeyler öğreneceğiz.
Kız kardeşim yok ve olsaydı da tavsiye eder miydim bilmiyorum. Ama kendi hayallerinin peşinden gitmesi gerektiği konusunda ona sürekli telkin verirdim. Çünkü benim hayalimdi ve hayalime ulaşmak için bir yol çizdim. Bu benim yolumdu. Ama belki Ahmet veya Mehmet'in yolu çok farklı olacak. Ayşe veya Fatma çok farklı yollar seçecekler. Burada önemli olan hedefiniz ve hedefinize nasıl gitmeye çalıştığınız. Şöyle, açıkçası kimseyi gazlamak istemem dürüst olmam gerekirse. Yaptığım işler dışarıdan çok kolay görünüyor olabilir ama içten içe yıpratan birçok durum söz konusu. Motosiklet kullanmak da zor, kasaplık yapmak da zor. Ben bunun zorluğunu hiçbir şekilde inkar edemem. Ama kendilerine güveniyorlarsa, hırsları varsa, inançları varsa ve gerçekten ben bu işi seviyorum ve yapmak istiyorum diyorsa, bu her konu için olabilir. Motosiklet, iş, başka bir işe giriş. Kendilerine inanıyorlarsa yapmaya devam etsinler. Dışarıdan elbette ki tepki almaya devam edecekler. Yapamazsın, başaramazsın ama insan kendine inanırsa her şeyi başarabileceğinin kanıtı tam olarak karşınızda oturuyor. Ve ben bunu savunmaya devam edeceğimi de düşünüyorum. İnsan önce kendisine inanmalı ve sonra yola devam etmeli.
Yani çalıştırdığın zaman dükkanda ne oluyor? Size çok artısı var. Ben e, işletmemde bayan personele çok ağırlık vermeye çalışıyorum. Çünkü bizim müşterilerimizin yüzde yetmişi bayan. Başak bu konuda bizim ilk bayan personelimiz. Yani eşimden sonra ilk bayan personelimiz. Daha sonrasında şu an mesela eşimle dahil toplam beş bayan personel çalışıyoruz mağazamızda.
Bu mesleğe ister istemez bir yerden sonra adapte oluyorsunuz. Hem davranışlarınız, hem fiziksel yapınız, hem bünyesel yapınız buna bir nevi artık ortak olmaya başlıyor ve buna dikkat ediyorsunuz.
E, sırf bu işi yapabilmek için mesela spor yapıyorsunuz, kas kütlesi kazanmaya çalışıyorsunuz, uyku düzeninizin çok iyi olması lazım. E, sırf hani keskin aletlerle çalıştığınız için herhangi bir şey olduğunda uykusuzluğa dayanamayacak çünkü testere kullanıyoruz. E, bir el kaptırma gibi bir durumun söz konusu olmaması gerekiyor. E, tabii ki ister istemez hem hal ve hareket. Saçlarımın kısa olması yine meslek icabı. Saçlarımı uzatmamaya dikkat ediyorum. Herhangi bir hijyen açısından, saç düşmemesi açısından veya en azından gelen müşterilerimizin işte saçların çok uzun, acaba hijyenik mi sorusunun e, soru işareti olmaması açısından dikkatli olmaya çalışıyorum. Bu iş gerçekten ürkütücü, e, zor bir iş de olduğunu düşünüyorum. Hatta ilk başta kendime önlem alabilmek için kesebileceğim ve sürekli kestiğim parmaklarımı bantlıyordum yara bandıyla. En azından bıçak geldiğinde daha ağır e, dikişlik yaralar açılmaması açısından. Ama sonrasında fark ettim ki öyle de kesiliyor, <laughs> öyle de. E, ama yine ağır işler yaptığımızda çelik eldivenler takıyoruz, çelik önlükler takıyoruz. Elbette ki bir önlemimiz var. E, küçük işler yaparken e, parmağımız kesiliyor. Şu anda da parmağım kesik. Alıştım diyebilirim. Korkmuyorum. En azından aklıma gelmiyor. Hatta şöyle diyebilirim. Aklıma geldiği dakika parmağımı kestiğim çok oluyor. Ya da böyle gün içerisinde ailemden e, kızım bugün dikkat et, hani bıçağın keskin olsun ama eline bir şey yapma dediklerinde daha çok ellerim kesiliyor. O yüzden genelde bunu çok duymamaya çalışıyorum. Yokmuş gibi davranmaya çalışıyorum. O zaman biraz daha işler benim için kolaylaşıyor. Bir hikayesi yok ama benim için bir anlamı var. Ben bu kolyeyi boynumdan hiç çıkarmıyorum. Çıkarmamak için de büyük bir özen içerisindeyim. Genelde çünkü ben de bu işe başladığımda insanların, özellikle gelen müşterilerimizin boynundaki kolyeler dikkatimi çekiyordu. Özellikle şef olan, böyle kuaför olan kişilerde işte makası olması, şef olan kişilerde bir şef şapkasının olması hep benim dikkatimi çekiyordu açıkçası. Sonrasında ben de başarabilirim gibi oldu bu durum. Ben de taşıyabilirim, yaptığım mesleği gösterebilirim. Bir de şey oluyor, mesleğin ne? Ya kasabım işte, kanıtı da burada gibi bir düşünceyle yaklaşıyorum. İnsanlar görmüş oluyor. Gerçekten bu kız mesleğini seviyor ve tutkuyla devam ediyor'nun en büyük kanıtlarından biri olduğu için sürekli takıyorum bunu. Şöyle, insanlar genelde ilk tanıştıklarında bana ne iş yapıyorsun dediklerinde kasabım deyince ya kadınsın ve kasapsın diye böyle bir tepki veriyorlar. Tabii ki o zaman böyle e, ister istemez egonuz tatmin oluyor ve evet gerçekten güçlü bir kızsın oluyor. Sonrasında aynı kişilerin motosiklete bindiğimde de ya sen gerçekten harbi bir kızsın işte dedikleri durum yaşandığında biraz daha böyle göğsüm kabarmış oluyor. Bunun birçok alanda aslında güçlü olduğumu hissediyorum. Özgüvenle de birleşince inanılmaz bir şey oluyor diyebilirim. Avantajı aslında çok da bir avantajı yok. Sadece kendim adıma konuşmam gerekirse ben şöyle avantajlıyım. Seviyorum ve sevdiğim bir işi yapıyorum. Sevdiğiniz bir işi yaparken e, yaşlanıyor sayılmazsınız. Büyüyorsunuzdur, gelişiyorsunuzdur. Ben en azından böyle olduğuna inanıyorum. Geldiğim nokta beni bile şaşırtıyor, emin olabilirsiniz.
Ben şöyle düşünüyorum. Yaşlandığımda ben ömrüm boyunca sevdiğim işi yaptım diye kendimle gurur duyabileceğim bir otuz kırk seneyi geride bırakacağım. Çünkü ben her gün yataktan kalkarken yaşasın işe gidiyoruz modundayım. Hiçbir günde ya bugün de iş var tüh e, moduyla hiçbir zaman yataktan kalkmadım. Sevdiğim bir işletmede sevdiğim arkadaşlarımla çalışıyor olmak da elbette ki benim için avantaj. Sevdiğim bir patronum var ve patronumuz evet gerçekten bize bir baba yaklaşımına yaklaşıyor burada. O yüzden mutlu olduğum yer evim gibi, evim olduğu yer benim için iş değil. Bu şekilde devam ediyorum diyebilirim.
Çok iyi başardığımızı düşünüyorum. Diploma kısmına gelirsek Başak bu konuda usta öğretici belgesi olan bayan kasaplardan bir tanesi. Belgeye çok önem vermiyor insanlar. Evet çalışıyor ama bu belgeler bir gün hep lazım olacak. Ee, inşallah ilerleyen dönemde Başak bence ekibin hocası bile olabilir.
Bence denemekten hiçbir zaman insan çekinmemeli. Özellikle de yaşı gelse. Çünkü ilerleyen yaşlarda kırka veya elliye geldiğimizde bunu deneyimleme fırsatımız olmayacak elimizde. Deneyimleme fırsatımız varken en iyi şekilde deneyimlemeliyiz bence. Çünkü ben de hiç bilmediğim bir işe girdim ve ben de deneme yanılma yoluyla gördüm bu işi. Denediğim için pişman değilim. Belki yine bu iş olmasaydı en kötü denedim ve yanıldım diyecektim ki ben şu an başardığımı görüyorum ve devam ediyorum. Bu konuda da çok büyük hayallerim var.
Vallahi hiçbir şekilde utanmasınlar. Yani en büyük başarı kendilerine inanmalarıdır. İnandıkları yoldan devam etsinler, yapabilirler.